Örneğin bir ağa girdik ve hem I P adresini hem de M A C adresini bilmediğimiz onlarca cihaz var. Biz bu cihazlarla nasıl iletişime geçeceğiz? Veyahut kendimize hani Koçero olduğumuzu düşünelim. Nasıl I P adresi alacağız? Bunu hiç düşünmemiştik. Şimdi bunlardan bahsedelim. Öncelikle en basit yöntem. İletişime geçmeden önce I P nasıl alınır? İki yöntemi var. Eğer bir D H C P sunucusu atandıysa bu ağa özel, otomatik olarak size, e, I P adresinizi verir. Ya da gidersin abi, açarsın ayarlarını. Dersin ki özellikler I P v dört özellikleri, belirli bir I P'yi kullan dersin, gidersin kendi I P'ni kendin alırsın. Tabi, e, subnet'tir, ıvırdır, zıvırdır, default gateway'dir, bunları da kendin ataman lazım. Dipnot olarak belirtiyorum. Yani kendi I P'ni kendin almak birazcık sıkıntılı. Ama D H C P sunucusu varsa canıma minnet. Oh, oturduğum yerden I P alıyorum, daha ne yani, uğraşmadan. Şimdi D H C P dedik o kadar. Güzel dedik, kolay dedik, harika dedik. Peki bu ne? D H C P işte yani bu o kadar, e, okutmamıza gerek yok. D H C P dediğimiz şey kendisine Dynamic Host Configuration Protocol, yani bilgisayarı dinamik yapılandırma protokolü. Yine de okuma isteği duydum. Hani bunu da ya o da böyle D H C P deyip geçmek istemedim. D H C P sunucusuna bir I P havuzu veriliyor, veriyorsunuz. Yani atıyorum bir partiye gideceksiniz ve adamın eline diyorsunuz ki kardeşim iki yüz tane biletin var. Sen buraya gelen her insana maksimum iki yüz tane bilet verebilirsin. Burada da yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir ağında yüzden başlayarak iki yüz on beşe kadar gelen bilgisayarlara I P adresi verebilirsin. Hangisini verdiğinin önemi yok. Birisine git yüz beş ver, birisine git iki yüz beş ver. Ama ver. Yeni bir bilgisayar ağa katıldığında ise dediğim gibi bu random bir tane I P'sini alıyor. D H C P'lerde, e, alt A default gateway, yani, e, yöneltici default hangisi ise router'ımız, D N S ve diğer bütün parametreleri otomatik olarak ataması için D H C P'yi kullanabilirsiniz. Yani açılır açılmaz I P alıyorsun. Daha ne? Nasıl oluyor da içine mi doğuyor senin? Evet, yani bu da güzel bir soru. Ben nasıl I P alacağım? Tamam kardeşim, eyvallah. D H C P var. Güzel. Bana her şeyi otomatik veriyor. E Bunu da hemen ufak bir örnekle açıklıyorum. Koçero geldi kardeşim, hemen bir A. I P adresimiz yok. Koçero kendi M A C adresini bilir arkadaşlar. Her cihaz kendi M A C adresini bilir. Bilmek zorundadır. Yani siz oturduğunuz evin adresini bilmez misiniz? Bu da böyle bir şey. Her cihaz kendi M A C adresini bilir.
Evet, şu anda Koçero olarak bir ağa bağlandık. Ağda hiç kimseyi tanımıyoruz. Yani yeni bir odaya girmişiz gibi düşünebilirsiniz bunu. İçeride tanımadığınız bir sürü insan var. Burası e, üçlü bir ağ ortamı gördüğünüz üzere. Ve biz ağa katıldık. Dedik ki dostlar selamun aleyküm. Aranızda D H C P sunucusu var mı? D H C P Discover paketi gönderiyoruz. Bütün ağa. Broadcast olarak bütün ağa D H C P Discover, Discover paketini gönderiyoruz. Yani bu D H C P keşif paketi. Türkçeleştirecek olursak. Şimdi bu adam D H C P sunucusu mu? Değil. Bu mesajı iplemedi bile. Bu da aynı şekilde. Dedi ki kardeşim bak ekmeğine. Hiç Allah'ın selamını bile almadı yani bunlar. Dedi ki kardeşim selamun aleyküm aleyküm selam. Ben dedi D H C P sunucusuyum. Sana dedi şey vereyim mi? I P adresi vereyim mi? İster misin diyor. Hani yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç yirmiyi vereyim mi? İster misin? Hazır bak elimde kelepir bir tane I P adresi var diyor. Subnetini, default gateway'ini, D N S'ini her bir bokunu vereceğim ben sana diyor. Tamam mı? Tamam. Olur diyoruz abi. Ne güzel bak bedavadan I P adresi alacağız. Allah bereket versin. Biz bu D H C P offer'a D H C P, e, D H C P request olarak yani istek paketi olarak diyoruz ki kardeşim bana ver. Eyvallah ben I P istiyorum. Alırım yani hiç fark etmez. D H C P request paketimizi de D H C P sunucusuna gönderiyoruz. Artık fark ettiyseniz daha fazla broadcast mesaj yok. Direkt D H C P'nin I P adresine gönderiyoruz. Tabii ben buraya vermeyi unutmuşum. Diğer örnekte vereceğim. D H C P request'i aldığı zaman bu da D H C P A C K paketiyle bize I P adresimizi ve yapılandırma adreslerimizi gönderiyor. Yani dördüncü aşamadan sonra I P alıyor bilgisayar. Peki yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç yirmiyi kullanan var mı? Bizim bunu da şey yapmamız lazım. Hemen kısaca bir A R P sorgusu atıyoruz. Diyoruz ki yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç yirmiyi kullanan var mı beyler? Kullanan varsa bana M A C adresini göndersin. Bakıyoruz üç on beş var. Bu gene iplemedi. üç on var. Bu da iplemedi. üç on bir bu da hiç iplemedi. Ha dedik. Cevap gelmedi mi? O zaman yoktur kardeşim ağda. Biz bunu kullanabiliriz. En basit yöntemiyle bu şekilde. Daha düzgün bir örnek ise hemen yan tarafta. Dediğimiz gibi şu anda, e, daha da teknikleştirdik terimleri. Yani sokak ağzından bir tık yükseldik. Öncelikle e, katıldık. D H C P Discover paketimizi gönderdik. Kaynak I P'miz sıfır sıfır. Kaynak M A C'imizi bildiğimiz için kaynak M A C'imizi yazıyoruz.
Kaynak I P'mizin sıfır sıfır yazılması demek bizim I P'mizin olmadığı anlamına gelir. gelir. Hedef I P iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş, bu da broadcast I P'sidir. Destination M A C yani hedef M A C adresimizin F F yazılması ise M A C adresini bilmediğimiz ve boş gönderemeyeceğimiz için bu da default olarak M A C adresini bilmediğimiz bir ağda broadcast atmak için kullanıyoruz. Biz bu parametreler ile D H C P sunucusunu discover ediyoruz. Yani keşfetmeye çalışıyoruz. Ağımızda e, ağımızda D H C P sunucusu var mı? D H C P sunucusu kendi I P'si ve kendi M A C adresi şu anda e, verdim. Normal hani bir e, öncekinde yoktu. D H C P sunucusu ise ben D H C P'yim artık kardeşim, yani ben benim cevap vermem düşer. Adam kapıma kadar gelmiş bana soru soruyor. Kendi kaynak I P'sini e, yazıyor paketin içerisinde, D H C P offer paketinin içine. Kendi M A C adresini yazıyor. Hedef I P'si sıfır sıfır çünkü karşıdaki makinenin M A C, M A C şey, I P adresi yok. Hedef M A C adresini ise bildiği üzere yazıyor. Her cihaz kendi M A C adresini bilir. Bu D H C P offer paketini de Kochero'ya yolladı. Kochero aldı mesajı. E, bu arada D H C P offer paketinin içinde neler var? Biz kira süresini, e, subnet maskesini, default gateway'ini, D N S adresini, her şeyini gönderdik. Dedik ki kardeşim, bizim elimizde güzel bir I P adresi var. Gel ben sana o I P adresini vereyim. Mesela biz buraya kaç demişiz? üç on iki demişiz. üç on iki adresini vermişiz. Ben buraya belirtmeyi unutmuşum ama. D S, şimdi biz bu, bu, bu bize bir teklif sundu. Offer paketi teklif. Dedi ki kardeşim sana üç on ikiyi vereyim mi? D H C P request'te ise diyoruz ki olur abi ben alırım. Gel bana o I P adresini ayarla. D H C P request'i de tekrar aynı parametrelerle gönderiyoruz. Yalnız burada fark ettiyseniz destination I P'miz artık broadcast değil ve M A C adresimiz boş değil. Artık karşıdaki sunucunun M A C adresini ve I P adresini bildiğimiz için şahsi mesaj gönderiyoruz. Ağı daha fazla meşgul etmiyoruz. Request'imizi de gönderdikten sonra D H C P bize bir cevap, acknowledge, cevap dönüyor. Diyor ki ayarlamamı mı istiyorsun? Tamam kardeşim, ayarlıyorum. Ack paketinden sonra, D H C P ack paketinden sonra bizim I P adresimiz artık bize atanmış oluyor. Gereken işlemleri, sunucu konfigürasyonlarını, ıvırlarını, zıvırlarını, her şeylerini D H C P bizim ağımızda ayarlıyor bizim için. Fakat öyle bir şey oldu ki üç on ikiden bir tane daha bilgisayar var. üç on ikiyi D H C P başka bir bilgisayara daha vermiş ve unutmuş. Verdiğini unutmuş. Ya kardeşim dalgınlığıma geldi dedi. Kusura bakma dedi sana. Bu işler böyle işlemiyor. Öncelikle sen o I P adresini kullanmadan evvel bir A R P broadcast yapıyorsunuz.
Diyorsun ki bu ağda I P'si üç on iki olan varsa bana M A C adresini göndersin. Güzelce paketlerini yazıyorsun ve ağ broadcast olarak bunu paylaşıyorsun. Şayet cevap geldi. Dedi ki kardeşim benim M A C adresim şu, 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 şu parametreler, işte adam oraya yazdı. Koçero bir baktı kendisine verilen I P adresi başka birinde de var. Gidiyor direkt D H C P sunucusuna. Kardeşim diyor sen bana kullanılmış I P vermişsin. Sen beni dolandırıyor musun? Hayırdır? Kime iş koyuyorsun sen? D H C P yani bu karşı çıktığı paket N A C paketi, yani negatif acknowledge. Yani kardeşim sen bana yanlış I P verdin. Git düzelt şu işi, hani olmaz bu böyle. Hemen bu işler en başa dönüyor. Yeni bir offer paketi hazırlıyor D H C P, yani Discovery bir daha atmıyorsun. Hemen yeni bir offer paketi hazırlıyor. Tekrar request atıyorsun. Tekrar acknowledge geliyor. Ve ondan sonra Koçero yeni bir ağ, yani yeni bir I P adresi alana kadar bu proses devam ediyor. Peki adamın verdiği üç on ikilik adrese ne oldu? Adam e, defolu bir ürün aldığınızı düşünün elinize. Siz bunu başka birisine satar mısınız? Sattığınız adam da yine tekrar size o ürünü getirecek. Müşteri memnuniyetsizliği ortaya çıkmış olacak. Siz o aldı, yani o verdiğiniz üç on iki I P'yi artık blacklist'e alıyorsunuz. Kara listeye alıyorsunuz ve belli bir süre boyunca kimseye atamıyorsunuz. Kimseye vermiyorsunuz. D H C P ve A R P'ın nasıl çalıştığını az buçuk öğrendik. A R P dediğimiz şey M A C adresi, yani I P'si şu olan bilgisayar bana M A C adresini göndersin ve D H C P'nin de zaten çalışma mantığını az, az önce gördük. D N S ve V N S e, diye iki kavram var. D N S'i biliyoruz. Domain Name Service. Hadi he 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 çok güzel. Fakat V N S ne abi? Ben de ilk defa duyuyorum diyorsan hemen onu da açıklayacağım. Bir sonraki derste buradan devam edelim.